Merhaba, projemizin ismi Elmayı Ağaca Merhameti Yüreğine Koy. Bizler Konya Dedemli Şehit Coşkun Nazilli İlkokulu, Antalya Akçay İlkokulu, Afyonkarahisar Fethi Bey Ortaokulu ve Osmaniye Mehmet Akif Ortaokulu öğrencileriyiz.
Kışın zor hava şartlarında, özellikle soğuk ve karlı yerlerde kuşlar yem bulmakta zorlanmakta ve birçoğu açlıktan ölmektedir.
Bu projemizle kışın kuşların aç kalmaması için o bölgede yetişen ve hemen hemen her evde bulunan kış meyvesi olan elmaların ağaç dallarına asılarak kuşlara yem kaynağı olmasını sağlamak ve farkındalık yaratmak istiyoruz.
Böylece kuşları aç kalmaktan kurtarıp karla gelen beyaz ölüme terk etmemiş olacağız. Aynı zamanda içimizdeki merhameti, hayvan sevgisini canlı tutacağız. Unutmamalıyız ki hayvanlar bizler gibi konuşup isteklerini söyleyemezler. Kuşlar için yola çıktığımız bu projede hedefimiz tüm hayvanları korumak, beslemek ve barınak sağlamak. Dört okul olarak başladığımız projemizin herkese ilham olması dileğiyle. Teşekkürler.